Merhaba sevgili gençler, hoş geldiniz. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Milli Eğitim Bakanlığı 11. sınıf matematik dersi 1. dönem 1. ortak yazılı senaryo örnek soruları yayınladı arkadaşlar. Birlikte çözmeye çalışalım. Birinci sorumuz, bir şifreleme var arkadaşlar. Kasayı açmak için burada açıklamalarda bulunmuş. Saatin dönme yönünün tersi pozitiftir arkadaşlar. Saatin dönme yönü de negatif yöndedir. Dolayısıyla burada diyor ki pozitif yönde 1245, negatif yönde eksi 840. Hemen yazalım. 1245 pozitif yönde, negatif yönde 840. O zaman toplamda 1245'ten 845'i çıkartırsak 405 derece çevirmiş oluyoruz. Peki 405 derecenin esas ölçüsü nedir? Pozitif yönde 405. 360'a böldüğümde 1 kere 360 360, o zaman kalan 45. O zaman toplamda 45 derecelik bir pozitif yönde çevirmiş olacağız. O zaman var olan şuradaki bakın 0 burada 45 derece pozitif yönde, yani bu şekilde çeviriyorum. O zaman bu şekilde 45 derece çevirirsem 0 olan yer buraya gelecek. 70 olan yer buraya gelmiş olacak. Burası 60 olacak. Burası 50 olacak. Burası 40 olacak. Ve burası 30. Burası 20. 10 da buraya gelmiş olacak. Dolayısıyla bunun şifre görünümü bu şekilde olmuş olacak. Yani merkezden tam bu şekilde 45 derece çevirmiş oluyoruz arkadaşlar. Peki. Bunları bulmuş olduk. Geldik ikinci sorumuza. Burada sadeleşme ile ilgili güzel bir soru verilmiş. Ben size kısa ve pratik yoldan izah edeyim arkadaşlar. Şimdi bilmemiz gereken formüller şunlar. Tanjant x çarpı kotanjant x 1'dir. Veya tanjant x eşittir 1 bölü kotanjant x'tir arkadaşlar. Veya bunun tam tersi, yani kotanjant x 1 bölü tanjant x'tir. Bu bilgilere göre burayı çözebiliriz. Nasıl yapıyoruz? Şöyle ki ben tanjant x yerine 1 bölü kotanjant x yazmak istiyorum. 1 bölü kotanjant x, efendime söyleyeyim 1 artı kotanjant kare x olmuş oluyor. Yine aynı şekilde burada da tan kare yerine 1 bölü kotanjant kare x yazıyorum.
Şimdi burada payda eşitlersem bakın yukarısını şöyle yazıyorum. 1 artı kotanjant kare x bölü kotanjant x. Yine aynı şekilde burada bununla bunu çarparsanız ne olacak? Kotanjant kare x artı 1 bölü kot kare x oldu. Bakın bunlar payda ters çevirip çarparsanız aynıdır bunlar. Sadeleşir. O zaman bu yukarıya çıkacaktır. Yani kot kare x bölü burada da kot x kaldı. O zaman ne olacak? Bunlar sadeleştirsek kotanjant x olmuş oldu. Zaten bende de kotanjant x olduğunu gösterin diye söylüyor. Böylelikle bu sorunun çözümünü böyle yapabiliriz. Veya sinüs kosinüsü çevirip de yapabilirsiniz arkadaşlar. Geldik üçüncü sorumuza. Bu kosinüs teoremi ile ilgili güzel bir soru. Uzunlukları 3, 5, 6, 8, 10, 14, 21 olan çubuklar 6 tanesi uçları birbirine değecek biçimde birleştirerek aradaki açı 120 derece bir iki tane üçgen elde edilmiş. Sonra diyor ki hangi uzunluktaki çubuğun kullanılmadığını gerekçelerle yazınız diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. <clears throat> Eğer buraya x derseniz bakın kosinüs teoreminden yani şuradaki üçgenden kosinüs teoremi şöyle yapabilirsiniz. Yani 14'ün karesi eşittir x'in karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 10 çarpı x çarpı kosinüs 120'den buradan x eşittir. Ne çıkıyor arkadaşlar? Buradan x sayısını 6 bulabilirsiniz. İşlem yaparak. Ben aslında bunu size kısa ve pratik yoldan yapmak istiyorum. Başka bir yoldan göstermek istiyorum arkadaşlar. O da şudur arkadaşlar. Eğer bu özel açı varsa bakın bunu şöyle uzatıyorsunuz. Şöyle uzatıyorsunuz. Şuradan şöyle bir dik getiriyoruz arkadaşlar. Şurası 60 derece. Burası 30 derece. 30 derecenin karşısı hipotenüsün yarısı olmuş oluyor. Yani burası 5 oluyor ve burası da 5 kök 3 olmuş oluyor. Dolayısıyla şöyle bir durum çıkıyor buradan. Pisagor bağıntısını yaparsanız yani 14'ün karesinden 5 kök 3'ün karesini çıkartırsanız bu uzunluğu bulursunuz. Pisagor bağıntısı şu. Yani x artı 5'in karesi artı 5 kök 3'ün karesi eşittir 14'ün karesi arkadaşlar. Şimdi 14'ün karesi 196'dır. 5 kök 3'ün karesi 25 çarpı 3'ten 75. Bunu eşitliğin diğer tarafına atarsanız 121 çıkar burası. 121 11'in karesidir. Dolayısıyla x de 6 çıkar.
Dolayısıyla bakın şöyle bir olay çıktı burada. Bakın 6'ya 3 yarısı. O zaman bu 10'sa bu da 5'tir arkadaşlar. Zaten benzerlik şöyledir. 6'nın 9'a oranı. 6'nın 9'a oranı ne oluyor? 3'e bölseniz 2 bölü 3 benzerliği var. 14'ün 21'e oranı da aynı şekilde 2 bölü 3 benzerliği vardır. 7'ye bölseniz 2 bölü 3 olmuş oluyor. Dolayısıyla burada 10, 6'nın yarısı eğer 3 olmuşsa burada da 10'un yarısı 5 olacaktır. 3'ü kullandık, 5'i kullandık, 6'yı kullandık. Bunları kullandık arkadaşlar. Kullanılmayan hangisidir? 8 metre olan çubuk kullanılmıyor diyoruz arkadaşlar. Veya büyük üçgende bir tane daha Pisagor yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde 21'in karesi. Şöyle yazalım. 21'in karesi eşittir. İşte o 6 3 daha 9'un karesi artı buraya y deyip arkadaşlar 10 artı y'nin karesi eksi 2 çarpı 9 çarpı 10 artı y 10 artı y çarpı kosinüs 120'den de yine ikinci bir kosinüs teoremi yapıp da bulabilirsiniz ama gerek yok. Zaten benzerlikten çıkıyor arkadaşlar. Peki geldik dördüncü sorumuza. Burada da BC uzunluğunu soruyor. Şuradaki uzunluğu soruyor. Ve alanı 240 kök 3 verilmiş. Şimdi bunu şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Alan verdiği için sinüs teoremini kullanabilirsiniz. Aradaki açı alfa olsun. O zaman 1 bölü 2 40 çarpı 24 çarpı kosinüs alfa eşittir 240 kök 3 diyebilirsiniz. Burada gerekli işlemleri yaparsanız 2 ile 40'ı sadeleştirirseniz 20. Bakın şu 24'ler sadeleşir. Şu sıfırları götürürseniz o zaman kosinüs alfa eşittir kök 3 bölü 2 olur. Alfa açısı kosinüs kök 3 bölü 2 olan açı arkadaşlar nedir? 120 derecedir. Yani geniş açı olduğu için normalde kos 60 diyecektik arkadaşlar. Buradan kök 3 kosinüs 60 demeyeceğiz. Özür dilerim arkadaşlar. Burada bir yanlış yaptık. Sinüs alfa alan sinüs formülü olacak. Çarpı sinüs alfa diyeceğiz. Dolayısıyla sinüs alfa eşittir kök 3 bölü 2. O zaman sinüsü kök 3 bölü 2 olan 60 derecedir. Ama bu geniş açı dediği için burası 120 derece diyoruz arkadaşlar. 180'e tamamlıyoruz. Alfa 120 derece. Şimdi x'i nasıl bulursun?
Bakın bir yolu şudur arkadaşlar. Kosinüs teoremi x'in karesi eşittir 40'ın karesi artı 24'ün karesi eksi 2 çarpı 40 çarpı 24 kosinüs 120. Kosinüs 120 demek kosinüs 60'ın eksilisidir. Hatta eksi 1 bölü 2. Bu değeri yerine yazıp yapabilirsiniz. Buradan x değeri ne çıkıyor arkadaşlar? Buradan x 56 bulunuyor arkadaşlar. Peki bunu hocam başka bir yoldan yapabilir misiniz? Oradan da size izah edeyim arkadaşlar. Şöyle ki bakın kosinüs teoreminden yapabilirsiniz. Ben şimdi burayı siliyorum. Şu kosinüs teoremi ya da silmeyeyim. Kalsın arkadaşlar. Şimdi yine 120 ya bunu uzatırsanız şöyle C köşesinden dik indirirseniz arkadaşlar özel üçgenlerde bunu kullanabiliyorsunuz. 60 burası da 30 oluyor. 30'un karşısı hipotenüsün yarısı yani 24'ün yarısı 12, burası da 12 kök 3 oluyor. Bakın bunun karesi eşittir. Bakın Pisagor yapıyorum. X kare eşittir 12 kök 3'ün karesi artı 12 ile 40'ın karesi 52'nin karesi oluyor arkadaşlar. Burada 12 kök 3'ün karesi arkadaşlar 432 144 çarpı 3 432 52'nin karesi 2704. Bu ikisini topladığınızda arkadaşlar 3136. O da x neyin karesi 3136? O da 56'nın karesi diyebilirsiniz. Böyle de çözebilirsiniz. Peki geçiyorum. Sayılar biraz büyük verdiği için arkadaşlar işlem gerektiren sorular olmuş burada arkadaşlar. Geldik 5. soruya. Okul bahçesinde istop oynayan Berkay, Sercan ve Özlem'in konumları verilmiş. Diyor ki Berkay diyor elindeki topu kendisine en yakın olan arkadaşına atmaya karar vermiş. Berkay'ın topu atacağı arkadaşına olan uzaklığı nedir? Şimdi 105, 45 daha 150, buraya da 30 derece kaldı. Şimdi 30'un karşısı bir de 45'in karşısı. Her zaman küçük açının karşısı kısadır. Bize en yakın dediği için o zaman ne yapacağız? 30'un karşısındaki kenar alacağız. Yani burayı istiyor bizden. X istiyor. Bunu da kısaca şöyle yapabiliriz. Sinüs teoremini uyguluyoruz. X bölü sinüs 30 eşittir 3 bölü sinüs 105. Şimdi sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. 3 bölü sinüs 105 0,96 olarak verilmiş arkadaşlar. 0,96. Buradan gerekli işlemleri yaparsak arkadaşlar x sayısı ne çıkıyor? 1,56 bulunmuş oluyor. İçler dışlar çarpımından x eşittir 1,56 metre bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Peki 5. sorunun çözümü bu sinüs teoreminden çözdük. Geldik son sorumuz 6. soru arkadaşlar. Anlaşılmayan bir husus olursa lütfen yorumlara yazın. Size ben ayrıntılı bir şekilde çözüm yaparım arkadaşlar.
Şimdi burada bir fonksiyon tanımlanmış. Bu fonksiyonun grafiğini diyor çizin. Sonra da 60 günlük en fazla ve en az süre boyunca kaçıncı günlere denk geldiğini bulunuz diyor. Şimdi bunu şöyle bir grafik çizebiliriz arkadaşlar. Şöyle çizdiğimizde şöyle bir şey yapalım. Evet. Şimdi 60 gün boyunca söylüyor. Biz 0. günde yani t yerine 0 yazdığımızda f0'ı bulacağız arkadaşlar. Sinüs 0 0'dır. 10 oluyor arkadaşlar. O zaman 0. günde 10. Yine 60'ın katlarının olabilecek şekilde mesela 15. günde ne yapacağız? F15'i bulmuş olacağız. F15 yazarsak arkadaşlar buradan pi bölü 2 geliyor. Sinüs 90 olmuş oluyor. Sinüs 90 da 1'dir. 3 artı 10'dan 13 olmuş oluyor. Yani 15. günde bizim aldığımız değer ne oluyor? 13 oluyor arkadaşlar. Geldik eğer 30 yazarsak arkadaşlar 30 yazdığımızda yine sinüs 0 çıkıyor. Yani o da artı 10 olduğu için burası 10 olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik. <clears throat> Burada 0 için 10'du. Burada 15 için 13 oldu. Peki 45 değerini yazdığımızda x yerine 45 yazarsak buradan eksi 1 gelecek. Sinüs 270 oluyor. Eksi 3 10 da 7 olmuş oluyor. Yani burası da 7 olmuş oluyor arkadaşlar. Ve 60 değerini yazdığımızda arkadaşlar 60'ta da yine ne oluyor? Orası 0 oluyor ve burasının değeri de 10 çıkmış oluyor. O zaman bunun grafiğini şöyle yapabiliriz, çizebiliriz. 10'dan başlıyor, böyle artıyor. Sonra azalıyor ve bu şekilde gidiyor. Peki grafiğini çizmiş olduk. Bu şeyde gün ışığı süresinin en fazla. En fazla olduğu arkadaşlar 15. gün. En fazla 15. gün. Şimdi en az olduğu ise en az 45. günde oluyor arkadaşlar. 45. günde de en az ışık gelmiş oluyor arkadaşlar. Bunu da bulmuş olduk sevgili gençler. Böylelikle tüm soruları çözmüş olduk. Umarım sınavlarda istediğiniz puanı elde edersiniz. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Takipte kalın.